Arkadaşlar bugün size favori arabalarımı göstereceğim ve arkadaşlar bu Honda'yı, yani ben bunun görüşünü çok iyi seviyorum. Ben bunu seviyorum. Neyse geçelim. Birkaç yeni araba aldım. Bir de onları deneyelim arkadaşlar. Nerede? Şunu aldım. Bir dakika arkadaşlar. Kuzenim bir şey istiyor. Duralım 2 dakika. Arkadaşlar bu arada kimin yorumu 0 beğeni alırsa ona 100.000 atacağım oyunda. 200.000 oldu. Bana ne? 0 beğeni. Arkadaşlar birincisi bu. Bunu yeni almıştım. Arkadaşlar ben bunun önünü sevmedim. Bu ne? Burnu var arabanın, burnu var.
12 be. Abi dur dur bir dur dur bir dur dur.
Arabanın kaç tane gözü var ya? Arkadaşlar devam ediyorum.
Ne bakıyorsun?
Sıradaki araba da böyle. BMW. Bunu kupalardan çıkarttım. Hemen size göstereyim. Buradan aldım onu hemen. Neyse. Neymiş? Yarış. Yok, katılmayacağım şu an. Yeni aldıklarımı gösteriyorum. Hızlı geçiyorum arkadaşlar bunları.
Abi hadi.
Bu var arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Kaldır şu topumu hadi hadi hadi.
Bir tane Rolls Royce aldım beyaz. Bunu altın sarısı denesem nasıl olur? Bir dakika.
Hadi söyle işte ya.
Öyle bir sarı olur mu? Bu nasıl olur? Of, altın sarısı arkadaşlar. Ben bunu artık böyle kullanacağım. Tamam, bunu geçelim. Sonra ne aldım? Bunları geç.
Ne aldım?
Bunlar indi.
Şunu.
Bu var. Bunu da şeyden kazandım. Bedava veriyorlar. Bunu geç zaten. Bunu herkes biliyordur. Bu arada biraz gezeceğiz arkadaşlar. Nerede? Bakalım yine var mı? Yok. Başka da. Sanki bir tane daha aldıydım.
Evet.
Nerede? Bir tane daha almıştım sanki.
Evet aldım.
Ne?
Bilmiyorum.
Aldım diyor, ne aldığımı da söylemiyor.
Ama aldım.
Ne aldım?
Bilmiyorum.
F yazdım.
Evet.
Ne aldım biliyor musun?
Ne?
Sıfır boşluk. Onu da göster. <laughs> Sıfır boşluk aldım.
Ya bir susun ya. Acaba videoyu sizsiz mi başlasaydım?
Bilmem.
Bilmem ben de.
Siz gider misiniz başımdan? Allah rızası için.
Ama böyle çok eğlenceli gidiyor.
Yok.
Allah'ın seven yanından gider şu an.
<laughs> Seviyorum ama gitmek istemiyorum.
Aa, bir susun, konuşmayın. Ben size konuşmayın demedim mi? Boş konuşun.
Demedi.
Dedim. Ya.
Evet.
Aa, demedin ama.
Neyse. Arkadaşlar bunu da almıştım. 990k sınırlı üretim. Hemen bitti. Yani ben aldıktan hemen sonra bitti. Zaten az dakikaları vardı. Neyse, bu araba da 1,5 milyonluk zaten. Daha demin kuzenimde bir araba gördüm. Tamam mı arkadaşlar? Bir dakika. Adamda bir araba var. Ben onu 2 saattir arıyorum ha. Bak. Buradan geliyorum, arıyorum. Aa, bunu almış. Ana, ben de gidip şunu aldı sandım ha. Ta şunu oldu. Bu da olabilir aslında. Ama ben bunu alacağım.